Dizi ve filmlerle İngilizcenizi geliştirebileceğiniz seriye Garfield'la devam ediyoruz. Garfield hem çizgi film olarak hem de bir film serisi olarak eskiden çok severek izlediğim bir seriydi. Ve bu yüzden Garfield'ı yapmaya karar verdim. Çok vaktinizi elbette yine almak istemiyorum. Videolarda neydi? Türkçe altyazı hiçbir zaman olmayacaktı. Önce sahnenin tamamını izleyeceğiz, ardından ise sahneleri tek tek ifadeleri ele alacağız. Umarım keyif alırsınız. Lafı çok uzatmadan hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce emeklerimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Eğer dilerseniz de tabii ki de katıldan da üye olabilirsiniz. İyi seyirler.
Leave me alone. I'm not kidding, Yodel Odie. Pop a worm pill and hit the road. I'm busy. You want to play? Fine. You can be my new astronaut. Go jump in the pail and we'll shoot you into outer space. Come on, it's real simple. Here, I'll even throw your ball in there. Follow the ball and jump in the pail. Come on, Odie. Just like this. Come on over here and just jump right into the pail and help me. Come on. No, just in here like this. Uh-oh, don't touch that. Oh, oh no. Houston, we have a problem. Leave me alone. I'm not kidding, Yodel Odie. Pop a worm pill and hit the road. I'm busy.
Leave me alone. I'm not kidding, Yodel Odie. Pop a worm pill and hit the road. I'm busy. Beni rahat bırak. Şaka yapmıyorum Yodel Odie. Bir solucan hapı al ve yola koyul. Meşgulüm. Pop a worm pill. Pop kelimesi burada hızlıca bir hap yutmak ya da hap almak anlamına geliyor. Worm pill ise parazit ya da bağırsak sonucu solucanları için kullanılan bir ilaç anlamına gelir. Pop a worm pill ifadesinin bütünüyle beraber bir solucan hapı al, bir solucan hapı yut anlamına geliyor. Hit the road ise yola çıkmak, defolup gitmek, ayrılmak anlamına gelen bir deyim aslında. Genellikle birine git demenin kibar ve sert bir versiyonu olarak kullanılır. Örneğin It's getting late, we should hit the road. Geç oluyor, yola çıkmalıyız ya da gitmeliyiz anlamında burada kullanılmış.
You want to play? Fine. You can be my new astronaut. Go jump in the pail and we'll shoot you into outer space. Come on, it's real simple.
<clears throat> You wanna, you want to play? Fine. Go jump in the pail and we'll shoot you into outer space. Come on, it's real simple. Oynamak mı istiyorsun? Güzel. Git kovaya atla, seni uzaya fırlatalım. Hadi ama çok basit. Jump in the pail. Jump in, içine atlamak anlamına geliyor burada. Pail ise kova anlamına gelir. Jump in the pail tabii ki de kovaya atla anlamına geliyor. Shoot you into outer space. Seni uzaya fırlatalım, uzaya gönderelim anlamına geliyor. Shoot burada fırlatmak, göndermek anlamında kullanılır. Outer space ise zaten dış uzay, yani dünyanın atmosferi dışarısındaki boşluk anlamına geliyor. Simple, yani cümlenin sonundaki, bu sohbetin sonundaki simple ifadesi ise basit, çok basit anlamına gelir.
Ah.
Well, well, well. I've got you now, fat cat.
Hey, Luca. Is that a new chain you're wearing, fella? Looks good on you. You look great. You've been working out?
Oh, I've been waiting years for this.
Would that be regular years or dog years? Ah, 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 ah.
What the? Get away from me, Pipsqueak!
Luca, this is Odie. Odie, Luca. Luca, do me a favor and eat him for me, would you please?
Garfield, are you all right?
I think so. Luca's about to have Odie for lunch.
If it wasn't for Odie, you'd be Luca's chew toy.
Yeah, he saved your life. Odie's a hero!
Why? Because I wasn't ripped to shreds? No. Odie's an imbecile until further notice.
Well, well, well. I've got you now, fat cat.
Hey, Luca.
Well, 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 I've got you now, fat cat. Vay vay vay, seni şimdi yakaladım şişman kedi. I've got you now ifadesi şimdi seni yakaladım, artık elimdesin anlamına geliyor. Genellikle birini yakalamak, köşeye sıkıştırmak ya da kontrol altına almak için kullanılan bir deyim. Örneğin you try to escape but I've got you now. Kaçmaya çalıştın ama şimdi seni yakaladım.
Cat.
Hey, Luca. Is that a new chain you're wearing, fella? Looks good on you. You look great. You've been working out?
Oh, I've been waiting years for this.
Would that be regular years or dog years?
Is that a new chain you're wearing, fella? Looks good on you. Bu taktığın yeni zincir mi dostum? Sana yakışmış. Fella, İngilizce'de fellow kelimesinin konuşma dilindeki kısaltması ve genellikle dost, ahbap, arkadaş gibi anlamlarda kullanılıyor. Günlük konuşmalarda çok fazla geçiyor. Looks good on you, sana yakışmış anlamına geliyor. Burada bir kıyafet ya da aksesuar için kullanılır. That jacket looks good on you. O ceket sana yakışmış anlamında örnekte görüldüğü gibi kullanılmış. You've been working out. Spor mu yapıyorsun ya da spor yapıyor musun anlamına gelir. Zaten work out ifadesi spor yapmak, antrenman yapmak anlamına geliyor. Çok fazla kullanılır. Örneğin I work out at the gym three times a week. Haftada üç kez spor salonunda antrenman yapıyorum.
Ah.
What the? Get away from me, Pipsqueak!
Luca, this is Odie. Odie, Luca. Luca, do me a favor and eat him for me, would you
Get away from me, Pipsqueak. Benden uzak dur ufaklık. Get away from ifadesi İngilizce'de çok fazla kullanılan bir ifade. Bir şeyden birinden uzaklaşmak, kaçmak anlamına geliyor. Get away from the fire örneğin ateşten uzak dur. Ya da diğer örnekte I need to get away from this city for a while. Bu şehirden bir süre uzaklaşmam gerek. Pipsqueak ise küçümseyici bir şekilde ufaklık, önemsiz kişi, cılız tip anlamına gelir. Genellikle küçük ve güçsüz olduğunu vurgulamak için kullanılıyor. Luca, do me a favor and eat him for me. Would you please? Luca, bana bir iyilik yap ve onu benim için ye rica etsem. Do a favor birine iyilik yapmak anlamına gelir. Yani genellikle do me a favor şeklinde kullanılır. Bana bir iyilik yap anlamına geliyor. Can you do me a favor and pass me that book? Bana bir iyilik yapıp şu kitabı uzatır mısın? Örneğinde görüldüğü gibi.
please?
Garfield, are you all right?
I think so. Luca's about to have Odie for lunch.
If it wasn't for Odie, you'd be Luca's chew toy.
Yeah, he saved your life.
Luca is about have Odie for lunch. Luca öğle yemeğinde Odie'yi yemeye hazırlanıyor. Be about to kalıbı ne demek? Be about to bir şey yapmaya çok yakın olmak, yapmak üzere olmak anlamına geliyor. Örneğin I am about to leave. Gitmek üzereyim. Ya da The movie is about to start. Film başlamak üzere. If it wasn't for Odie, you would be Luca's chew toy. Odie olmasaydı Luca'nın çiğneme oyuncağı olurdun. If it wasn't for, eğer olmasaydı anlamına gelir. Bir şeyin veya bir kişinin belirli bir durumun gerçekleşmesini engellediğini ifade etmek için kullanılır. Örneğin, if it wasn't for you, I wouldn't be here today. Sen olmasaydın bugün burada olmazdım. Ya da if it wasn't for the rain, we could go to the park. Yağmur olmasaydı parka gidebilirdik.
Odie's a hero!
Why? Because I wasn't ripped to shreds? No. Odie's an imbecile until further notice.
Oh, he's a hero. Oh, o bir kahraman. Why? Because I wasn't ripped to shreds. Neden? Çünkü paramparça edilmedim diye mi? Rip to shreds, parçalamak, lime lime etmek, paramparça etmek anlamına gelir. Burada da zaten the dog ripped the toys to shreds ifadesinde örneğinde görüldüğü gibi köpek oyuncağı paramparça etti. Ya da diğer örnekte if you say that she will rip you to shreds. Bunu söylersen seni paramparça eder. Burada hem fiziksel olarak hem de sözlü olarak ağır eleştirmek anlamında da bu ifade kullanılabilir. No, Odie is an imbecile until further notice. Hayır, Odie şimdilik bir ahmak. Imbecile zaten embesil olarak Türkçe'ye de geçmiş. Ahmak, aptal, gerizekalı anlamlarına geliyor. Until further notice, ikinci bir duyuruya kadar. Yani burada şimdilik işte ikinci bir duyuruya kadar anlamında kullanılan esprili bir ifade. Yani Odie'yi burada aptal olarak ilan etmiş Garfield ve bunu değiştirmek için bir duyuru bekleniyor gibi bir mizah yapıyor aslında. Evet, şimdi altyazısız bir şekilde sahneyi en baştan sonuna kadar izleyelim. Bakalım kaçta kaçını anlıyorsunuz.
Leave me alone. I'm not kidding, Yodel Odie. Pop a worm pill and hit the road. I'm busy. You want to play? Fine. You can be my new astronaut. Go jump in the pail and we'll shoot you into outer space. Come on, it's real simple. Here, I'll even throw your ball in there. Follow the ball and jump in the pail. Come on, Odie. Just like this. Come on over here and just jump right into the pail and help me. Come on. No, just in here like this. Uh-oh, don't touch that. Oh, oh no. Houston, we have a problem.
Well, well, well. I've got you now, fat cat.
Hey, Luca, is that a new chain you're wearing, fella? Looks good on you. You look great. You've been working out?
oh, I've been waiting years for this.
Would that be regular years or dog years?
What the? Get away from me, Pipsqueak.
Luca, this is Odie. Odie, Luca. Luca, do me a favor and eat him for me, would you please?
Garfield, are you all right?
I think so. Luca's about to have Odie for lunch.
If it wasn't for Odie, you'd be Luca's chew toy.
Yeah, he saved your life. Odie's a hero!
Why? Because I wasn't ripped to shreds? No. Odie's an imbecile until further notice.